Arkadaşlar merhaba. otuz bir Temmuz yasası düzenlemesi ile alakalı ilk konuyu paylaşmıştım. Neydi? Firariler. Firarilerin durumundan bahseder bahsetmez tabii ki akla hemen kimler geliyor? Cezası gelmiş ama teslim olmamış olanlar. İşte yakalaması çıkmış fakat gidip teslim olmamış. E, jargona uyarsak volta durumunda olanlar. Bunları konuşacağız. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişi bundan faydalanmış olur arkadaşlar. Şimdi firariler ile e, teslim olmamışlar arasında tabii ki çok büyük fark var. İkisi de e, mantıken baktığımızda firari gibi görünüyor. Fakat firar cezaevinden kaçanlara deniyor. Bunu tabii ki bilenler var. Aradaki farkı e, çok fazla görmeyenler yahut farklı değil diye düşünenler olabilir. Tabii ki e, bunlar çok doğal ama ikisi arasında dağlar kadar fark var. Birisi cezaevinden kaçmış. Açık cezaevinden de kaçmış olabilir. Kapalıdan da kaçmış olabilir. Açık cezaevinden izne çıkmış, dönmemiş olabilir. Bunlar firaridir. Bunlar firar etmişler cezaevinden ve e, bunun e, cezası var. Hem hapis cezası hem disiplin cezası, hücre cezası var. Bunların iyi hal kazanmaları da e, belli bir süre alıyor demiştik. Ama teslim olmamışsanız bu farklı. Ki bunun örneğini biz bundan önce gelmiş olan yasada da görüyoruz. Neydi? otuz bir Temmuz yasasından önce e, getirilen infaz düzenlemesi yasası neydi? otuz Mart iki bin yirmi tarihinden önce suç işlemişlere ilişkin yasaydı. Oradaki e, maddeye baktığımızda arkadaşlar bunun da aynen otuz bir Temmuz yasasında uygulanması gerektiğini görüyoruz. Ki uygulanacaktır diye düşünüyorum. Tekrar tekrar böyle mevzularda kesinlikle açıklanmamış yahut e, yasa metninde açıkça belirtilmemiş, daha ötesi şimdiki gibi yasa metni birebir resmi olarak paylaşılmamış olan durumlarda her zaman dediğim gibi öyle olması gerekir diyorsak öyle olacak anlamına gelmiyor. Çünkü e, A K P'nin çıkardığı yasalarda sürekli bir şeyler eksik kalıyor ve biz bunu görüyoruz. O yüzden ben tekrar edeyim. Ben kefil değilim. Bakarsınız teslim olmayanlar bundan faydalanamaz derler. Faydalanamazsınız. Netice itibariyle bu sizin vereceğiniz bir karar. Ben e, suç işlemiş olsam, cezam kesinleşmiş olsa ben teslim olurum zaten. Tabii ki herkesin kendi hayatı, kendi kararıdır. Kendi özel durumları vardır. Ben bunları bilemem.
Çok önemli bir karar dediğim gibi. Bakarsınız yasa geçer, teslim olmadığınız için faydalanamamış olursunuz. Fakat bundan önceki yasaya baktığımızda teslim olduğu andan itibaren e, hükümlü olacakları için faydalanacakları şeklinde görülüyor. Diğer yandan bu yasaya bakarsanız orada e, cezası yasa çıktıktan sonra kesinleşmiş olanlar da faydalanır diyorlar. otuz bir Temmuz'da böyle bir şey yoktu. Zaten en büyük hataları buydu. Şu anda da onu düzeltmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi ne yapacakları belli olmaz. Karar sizin. Ben açıklamayı yapmış olayım. Bundan sonraki soruların cevaplarında görüşürüz.